Anadolu'nun dağlarla çevrili, unutulmuş bir vadisinde küçük bir köy vardı. Gündüzleri cırcır böcekleri öter, çocuklar derelerde oynar, yaşlılar taş avluların gölgesinde sohbet ederdi. Fakat güneş battığında köyü ağır bir sessizlik kaplardı. İnsanlar kapılarının sürgüsünü çekmeden uyumaz, pencerelerini sıkıca kapatırdı. Çünkü herkes sis bastığında vadiden gelen uğursuz fısıltıları duymuştu.
Rivayete göre çok eski zamanlarda köyün yakınında büyük bir taş sunak bulunurdu. O sunağın çevresinde bilinmeyen bir halk gökyüzünden inen karanlık varlıklara adaklar sunardı. Yüzyıllar geçtikçe o varlıkların adı unutuldu fakat köylüler onların gölgesini hala hissederdi. Bir sonbahar gecesi köyü beklenmedik bir sis sardı. Sanki vadinin derinliklerinden sürüklenip gelmişti. Ay ışığı kayboldu. Rüzgar sustu. O gece köyün gençlerinden biri sis perdesini aralayarak sunağın yerini bulmaya kalktı. "Efsaneler doğru değil," dedi. "Onlar sadece yaşlıların korkusudur." Ama o geri dönmedi. Günler sonra derenin kıyısında taşların üzerine işlenmiş garip semboller görüldü. Köyün en yaşlısı fısıldadı: "Unutulanlar uyanıyor."
O günden sonra sis her bastığında köylüler evlerinin içinde titreyerek bekler. Fısıltıların arasına genç bir adamın acı dolu çığlıkları karışır. Kimse sunağa yaklaşmaz çünkü oraya gidenin geri dönmediğini herkes bilir. Ve hala her sisli gecede köyün taş yollarında adım sesleri duyulur. Ne köylüye aittir o ayak sesleri, ne de bir hayvana. Denir ki sunağın laneti, adını anmaktan korktukları o genci ölümsüz bir gölgeye çevirmiştir. Köyde hala bir öğüt dolaşır. Gece sis çöktüğünde kapını açma. Çünkü sis sadece havayı değil, geçmişin lanetini de taşır.